Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball'larda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İlk sırada aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. elli abonemize çok elli abone olmamıza çok az az kaldı arkadaşlar. Şu like butonu bir tane gömsün arkadaşlar. Şöyle bir yumruk atın arkadaşlar. Şöyle bir yumruk atın. O like butonu bir kırışmaz diyerek bir reklam çıkması beni bir şey yaptı yani. Bir tedirgin etti. Nedenini bilmiyorum artık ben de. Şu en son on beşinci bölümde yani boss'u öldürme levelinde kalmıştık arkadaşlar. Ee, boss'a baksanıza, şu boss'a bir şerefsiz vallahi ya. Vallahi şöyle bir şerefsiz ya. Hemen de yoruluyorlar. İki adım atıyor, yoruluyor. Gel bakayım. Zıplayacak kimi göndereceksin, gel bakayım. Ya bunlar bize sökmez yani, anlıyor musun arkadaşlar? Anlıyor musunuz arkadaşlar yani? Bunlar bize asla sökmez, söktürtmez. Hayır. Evet arkadaşlar, büyük konuşmamak gerek yani. <laughs> Şaka gibi. Bak üstümüze atıyor şerefsiz ya. Yani şey deyip dalga geçmemek lazım, neydi? Küçük diye güçsüz diye dalga geçmemek lazım arkadaşlar. Yani demeyin arkadaşlar ben bunu yenerim falan filan. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Gel bakayım ya. Bu kadar proyuz işte arkadaşlar, anlıyor musunuz ya? Oh, dur bakayım, gel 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 gel. Ah, son anda vurdum. Gel. Direkt yoruldu. Bir canlı öldürürsem bunu helal olsun bana. Bir canlı öldürdüm lan. Helal olsun lan bana. Ölüyor ve geberdi. Ana yumurtalar çatlıyor. İçinden küçük şerefsizler çıkacak galiba. He arkadaşlar, bir de facecam niye yok arkadaşlar? Arkadaşlar ben facecam varken pek rahat edemiyorum arkadaşlar. O yüzden artık facecam olmayacak. Yani isterseniz facecam'de çekerim. Ve bir önceki videoda ben izledim arkadaşlar, bir önceki videoyu. Sesim kameradan daha, mesela arkadaşlar kamera e, facecam var ya arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, facecam'da video çekiyorum ya arkadaşlar. S, e, sağ üst, e, sol üst, e, üste koyuyorum arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar oraya koyuyorum ya. Nedense arkadaşlar benim, e, ben video izledim. Sesi kameradan daha e, erken geliyor. Yani ben söylüyorum.
Sizi nasıl anlatayım ben şimdi arkadaşlar? Mesela e, ben konuşuyorum arkadaşlar, kamera benim sesime uymuyor. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Benden sonra ağzım uyuşuyor arkadaşlar. Eee Anla, anlatamadım ama hadi neyse arkadaşlar. Bu arada arka hayır hayır hayır. Abi be. Bir tane yıldız kaybettik diye bir candan olduk. Hayır. Ve arkadaşlar arka plana bir artık bir müzik koydum arkadaşlar. Artık böyle olacak yani arkadaşlar. Arka plana oyun kanalı olduğumuz için oyun müziği buluyorum. Oha, nasıl geçtim lan o aradan. Oyun videosu çektiğim için arkadaşlar oyun e, fon müziği, arka fon müziği koyacağım artık. Yani at şunu, at şunu. Evet, hadi. Oha! <laughs> Oğlum o nasıl oldu? Öl bakayım. Şu like butonu bir tane gömçürün arkadaşlar valla. Şu videoya bir on like gelsin, hatta on beş like gelsin. Ee, çok mutlu olurum yani. O ne lan? Sen son küçük şerefsizlerin şeyleri misin? Sevgilisi misin? Sevgilisi galiba. Arkadaşlar bu arada saçım bayağı uzadı yani. Saç videosu gelebilir yani. Saç kesim videosu gelebilir arkadaşlar. Ama pek de emin değilim yani. Gelirse güzel olur bence. Ee, şunu da öldüreyim. Hadi. Tamam. He, ben bu arada haritanın ismini söylemeyi unutmuşum. Ormanın derinlikleri diye bir tane harita yapmışlar yani, güzel olabilir yani. Ormanın derinlikleri. Böyle oluyor. Hadi öl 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 öl. Çık. Şu yukarıya bir çıkarttırayım. Ben bu arada şeyimi değiştirdim arkadaşlar, neydi? Ee, ne, nasıl desem, bu cihazımı değiştirdim arkadaşlar. Cihaz derken bu kullanma yani benim videoda çektiğim cihazı değiştirdim arkadaşlar. Ses e, yani şeyini değiştirdim, neydi? Bu ekran kaydını e, ekran kaydını değiştirdim arkadaşlar. Ya sesimden de anlamışsınızdır yani. Sesim gayet kaliteli geliyor yani, onu anlay anlayabilirsiniz yani. Yani çok güzel yani, vallahi on numara beş yıldız video oluyor ya. Bu zamanlar videoları çok iyi montajlamaya ve çok iyi editlemeye başladım arkadaşlar. Siz, e, siz beğendikçe ben de videoları daha iyi montajlayacağım. Yani arkaya fon müzik koyuyorum. Ondan sonra arkadaşlar videoyu çok iyi montajlıyorum. Ondan sonra arkadaşlar e, videonun sonunu çok değişik yaptım arkadaşlar. Bundan sonra öyle olacak yani. Bir önceki video abone ol falan filan. Öyle yapacağım artık arkadaşlar. Çok güzel oldu bence o da. Ee, abi çok e, yavaş atladım ya.
Tamam. Her neyse arkadaşlar, yani güzel olabilir yani. Çok iyi montajlamaya başlıyorum artık. Yani YouTuber'larımız için ya. Ya, ya, ya. Şaka, şaka maka bir yana arkadaşlar, harbiden çok iyi montajlama yapıyorum artık. Ben çok e, şey yapmama bile kalmadı. Neydi? Çok fazla e, ittirmeme bile kalmadı arkadaşlar. Direkt çıktım yani. Bizim prolumuz da bundan, bundan geliyor yani. İt. İt abi it. He? Niye oradan zor çıktı o? Normalde çok kolay çıkıyor ya. Red Ball dört pek fazla gelmiyordu arkadaşlar. Bu video on like gelirse Red Ball dördü e, devamı gelecek arkadaşlar. on like on like. Şurada bir tıkla. Oha, nasıl ölmedim lan? Harbiden ölmedim ha. Ulan çok havalı hareketler yapıyorum, anlıyor musunuz? Arkadaşlar şu Red Ball dörde şey gelmesi lazım. Neydi bu? Reklam e, engelleyiciyi getirmeleri lazım yani arkadaşlar. Çünkü çok garip oluyor ya. Videolarımız şey yiyor, telif hakkı yiyor. Çok garip oluyor. Uf, son anda. Tamam. Hızlı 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 hızlı. Zaman da yarışıyorum bildiğin ya. Valla. Ya bu kadar prime ya. Ya. Hoya! Hoya! Kız deyip dalga geçmemek lazım arkadaşlar. Baksanıza direkt beni öldürdü yani. Bir erkek olarak beni öldürdü. Kendinden utan Red Ball. Ay bak bak, bir kıza yeniliyorsun ya. Red Ball git ağla. Hah, onu düzelttim. Abi hayır. Şunu şöyle yap. Zıpla. Şuna da şöyle zıpla. Şu e, sayfayı bir yenileyim, canım da olsun. Güzel. Bu aralar video da bayağı bir gelmeye başladı arkadaşlar yani gördüğünüz gibi. E, videoyu beğenin. Evet. Ulan görmedim lan seni. Normalde bunu hep öldürüyordum ama niye öldürmemişim bu sefer bilmiyorum. Şunu al abi. Dur. Oha dur lan. Oğlum çok garip şekiller yapıyorum ha. Vallahi çok garip şekiller yapıyorum. Anlıyor musun? Zıpla. Hayır. Çabuk çabuk. Heh. Oh be. Ne kadar hızlıyım gördünüz mü yani? Zamanla çalıştım resmen.
Orada ben birazcık kısayım yani bunun sesini yani. Kapat e, sesini kıs dedim. Kapat demedim yani. E, sesim birazcık az geliyor olabilirdi yani. Bu arada kulaklıkla şey yapıyorum şu an. Neydi? Oynuyorum arkadaşlar. Sesim kaliteli geliyorsa bu video bu videoyu bir izleyeceğim arkadaşlar. Sesim kaliteli geliyorsa atacağım yani. Çok güzel geliyorsa yani. Kulaklıkla attığım için arkadaşlar. Abi nasıl oldu lan? Çok iyi hareket yapmıştım. Hayır dur. Tamam. Heh tamam. Güzel güzel. Çok güzel. Dur bunu biliyorum. Şunu şunu it. Bu arada arkadaşlar dersinizde nasılsınız yani? Ben çok iyiyim şu an, şu anlar. Yani dersinizde başarılı olun. İleride iyi bir mesleğiniz olsun, başarılarınız olsun yani. Ee, başarınızın devamını dilerim arkadaşlar yani ben. Bence çok iyi sonuçlar alacağınıza inanıyorum ben arkadaşlar. Çalışırsınız, emek ederseniz arkadaşlar her şey olur. Ee, yeter ki çalışın siz arkadaşlar yani. Çalışınca emeğin karşılığını alıyorsun arkadaşlar yani, anlıyor musunuz? Ben spor yapamıyordum. Babamın sayesinde şey yaptım arkadaşlar. Babam bana sporu e, gösterdi. İşte ben benim aklımda spor gibi bir şey yoktu arkadaşlar. Kickbox diye bir şey yoktu yani. Babam dedi ki, babam internette spor yerleri aradı arkadaşlar yani. Ben benim haberim yoktu arkadaşlar. Bir baktım, e, bir baktım dedik bana. Yusuf senin şeyi yazdırayım mı dedi. E, spora yazdırayım mı dedi. Yazdır baba dedim. Neye yazdıracaksın baba? Dedim kickbox'a yazdıracağım. Benim de kickbox'a hiç alakam bile yoktu arkadaşlar. Hayır. Orada bir tane yıldızı kaçırdık. Benim sporla alakam bile yoktu arkadaşlar. Eee ya yeniden başlatmak zorunda kaldım mı? Benim spordan haberim bile yoktu arkadaşlar. Babam gitmiş e, haber vermiş işte. Yusuf'u bir spora yazdırayım mı diye. Yazdır baba dedim. Neye yazdıracaksın dedim. Şey yazdıracağım dedi. Kickbox'a yazdıracağım dedi. Tamam baba dedim de kickbox nasıl bir şey e, baba dedim. Şey dövüş sanatı dedi. Bana videolarını falan izledi. Ben bayağı bir etkilendim arkadaşlar. Yani çok güzeldi. Ee, ben hemen beni yazdır dedim. <laughs> Vallahi hemen beni yazdır dedim. Ee, ondan sonra bizim buralarda bir tane şey vardı. Bir tane e, şey vardı. Spor kulübü vardı. Oraya gittim. Ee, orası pek iyi bir yer değildi yani. Ben ben sporumu iyi yapıyordum da. Yani çok iyi bir yer değildi yani. Ben sporumu çok güzel yapıyordum. Ee, bu Tuncay e, şey, neyse adını vermeyeyim arkadaşlar. Ee, eski eski hocamla, hocam da demek istemiyorum, onu onu pek sevmedim de. Ee, eski şeyimle yapıyordum. Ee, adamla yapıyordum.
Ondan sonra arkadaşlar lisansımı vermedi o bana arkadaşlar. Ben bildiğim boş gidiyordum, boş dönüyordum arkadaşlar. Tek teknik öğreniyordum arkadaşlar, o kadar yani. Beni o kadar şey yapmıştı ki nasıl desem. Dersi güzeldi arkadaşlar. Ama bildiğin şerefsizin önde gideniydi. Bu arada özür dilerim şerefsiz dedim ama e, şerefsizin önde gideniydi. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Ben e, şey yaptım. Babama dedim ki baba böyle böyle ben gidiyorum. Boş gidiyorum, boş dönüyorum yani. Bir tek teknik öğreniyorum dedim. Babam e, onunla bir konuştu. Onunla bir konuştuktan sonra arkadaşlar şey oldu. Neydi? Oradan kaydımı sildirdi. Sildirdikten sonra arkadaşlar sildikten sonra ben yeni bir e, birkaç yıl spora gidemedim arkadaşlar. Spor hayatım bitmişti arkadaşlar. Ondan sonra, ama başka yerlere gidiyordum yani. Oraya gitmiyordum ama jimnastiğe gidiyordum. Jimnastiğe bir tek ben erkek gidiyordum arkadaşlar. Şaka gibiydi. Ee, ama çok güzel bir yerdi arkadaşlar. Ee, jimnastiğe gidiyordum, basketbola gidiyordum, futbola gidiyordum, yüzmeye gidiyordum. Her şeye gidiyordum arkadaşlar. Babam beni çok iyi eğitti valla. Ee, yani geleceğim çok iyi olabilir arkadaşlar benim. İnşallah da olur yani. Senin de geleceğiniz iyi olur inşallah arkadaşlar. Ben burada e, ben sporuma yedi yaşında, ben spor arkadaşlar tam beş yaşında başladım arkadaşlar. Sadece ben beş yaşında başladım arkadaşlar spora. İlk spor dalım da benim kickbokstu. Arkadaşlar tek şeyim kickbokstu arkadaşlar ilk başladığımda. Ondan sonra abim de e, yazılmak istedi. Nedense abim de bir görmek istedi yani arkadaşlar. Bir, ben çok iyi yapıyordum. E, abimin tırnağında bir tane e, tırnak batması vardı arkadaşlar. E, o yüzden sporu pek iyi yapamıyordu ama gene de yapıyordu yani. Kendine inanıyordu, yapıyordu. En sonunda tırnağı çok kötü olmaya başladı arkadaşlar. Sporu boş verdi arkadaşlar yani. Kickbox'ta onun e, alakası bir şey yoktu yani. Ama ben gidiyordum. Ben hala gidiyordum arkadaşlar. Ben sevmiyordum aslında. Nasıl desem size. Arkadaşlar öyle yani. Ben şey yaptım arkadaşlar. O kısmı geçtim. Şuraya geçtim arkadaşlar. Ee, abim e, sporu bıraktı arkadaşlar. Ba, e, kickbox yerine başka şeylere gidiyordu. Yani o da benimle yüzmeye geliyordu. O da bayağı bir iyi yüzüyordu yani arkadaşlar. Yüzmeye gidiyordu. Ondan sonra şeye de gidiyordu. Adı neydi onun? Bir dakika şöyle böleyim çünkü orada şey bitmişti. Bir, ben bir video izleyeyim ondan sonra geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada e, tekrardan yapacağım arkadaşlar. Her neyse ben nerede e, neyi söylüyordum arkadaşlar? He. Abim e, abim de yüzmeye falan gidiyordu. Sporu bırakmıştı. E, şeyi bırakmıştı. Kickbox'u bırakmıştı ama e, şey yapıyordu arkadaşlar. E, Yani camiye gidiyordu. Ondan sonra gitmiyor mu? Heh, gidiyormuş o. Ne, nasıl desem camiye gidiyordu arkadaşlar. Yüzmeye gidiyordu. O da basketbola gidiyordu. Yani benim her yaptığımı o da yapıyordu. Anlıyor musunuz yani arkadaşlar? Şimdi siz, siz demeyin. Senin abin kıskançmış, senin yaptığın şeyleri aynısını yapıyor. Alakası bile yok arkadaşlar. O kendi istediği için yapıyor yani arkadaşlar. Kendisi istediği için yani kıskanmakla alakası bile yok arkadaşlar. Burada ben gene orayı yanlış yaptım da. Şöyle bir öreyim. Abi orada durabilir, zıplayabilirdim ya. Hayır. Yok abi ben nereye zıplıyorum ya? Her neyse arkadaşlar. Abim de bir sürü şeye gidiyordu yani. E, kıskan e, şerefsiz diyebilirsiniz. Sen abi seni kıskanıyormuş, o yüzden şey yapıyormuş. Neydi? E, şunu öldürmem lazım. Aynen. Abi hadi. Arkadaşlar burada e, Brawl Stars'a yine gelen boss geliyor. Boss geldi. Burada beş canım var. Bu videoyu e, yayın, yayın, yarın yayınlarım. Bugün ne günlerden? yedi Mart, sekiz Mart'ta yayınlarım. Yani çok güzeldi arkadaşlar. O anılar çok güzeldi yani. Bu videonun başlığını ne yapsam ya bilmiyorum artık. Ee, her neyse. Vay, iki tane yolladım bu sefer. Vay şerefsiz. Bu kız galiba. Ee, arkadaşlar. Yani güzel anılarım oldu benim arkadaşlar. Bir anı defteri yapabilirim ya. Zaten benim günlüğüm de var arkadaşlar. Çok güzel bir günlüğüm var yani arkadaşlar. Ee, her neyse. Ben her şeyimde başarılıydım arkadaşlar. beş yaşındaydım, beş yaşındaydım ama bayağı bir iyi, iyi gidiyordu benim hayatım arkadaşlar. Ee, çok güzel gidiyor e, babam harbiden ya. Yani benim babam nerelere göndermiş siz düşünün arkadaşlar. Çok güzel yerlere göndermiş babam yani. Olsa şu an e, ne yapıyorum arkadaşlar? Sadece kickbox yapıyorum. Şu an benim hedefim, e, hedefim e, Türkiye birincisi olmak arkadaşlar. Ulan tam üstüme zıpladı. E, milli takıma gir girmek istiyorum. Beden eğitimi öğretmeni olmak istiyorum arkadaşlar yani. Çok iyi yerlere gelmek istiyorum arkadaşlar. Nasıl desem bir kickbox hocasına iki şey birden girmek istiyorum yani arkadaşlar. Çok güzel olabilir benim için. Ama bu niye sürekli? Ana oraya girdi o.
Oraya ben atlayamaz mıyım? Ana ben öldüm ya. Hadi abi ya, şarjım bitiyor. Şunu da öldüreyim. Bu arada Brawl Stars'ta yeni karakter görüyor ya arkadaşlar Stu. Ee, onu da videosunu çekerim arkadaşlar. Aldığım zaman videosunu çekerim yani. Gel bakayım. Olduğum yere atıyor bu. Aynen olduğum yere atıyor. Hadi abi şarjım bitiyor ya. Dört şarjım inşallah ka- telefonum kapanmaz ya. O kadar emek vermişim ya. Abi hadi şu canını şey yap ya. Hadi hadi. Üç şarjım var. Hadi. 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 Öldüreceğim. Hadi abi hadi ölsene. Öldü. Öldü. Yeah. Come on baby. Yeah motherfuck. Şimdi neye geçiyoruz? Bu da bitti. Yeah. Bu bölümde iki tane boss bitirdik. Boss öldürdük. Üçüncü karanlık fabrika arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videonun daha çok gelmesi için aşağıda videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Yalnız sana çıkın videoyu tıklayarak devam edebilirsiniz. Şu, e, şuradan da, e, ortada ortadaki kanal sembolüne tıklayarak beni, e, beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. E, hepinizi çok seviyorum. Yalnız sana çıkın videoyu tıklayarak devam edebilirsiniz. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Hepiniz, e, kendinize iyi bakın arkadaşlar.